Bugün sizlerle birlikte siz ne isterseniz onu yapıyorum videosu geldi. O zaman hadi ilk soruya geçelim. İlk soru ifşa videoları 1545 diye kardeşimiz yazmış. Ve kendine odun kır ve kendine tahta kazma ve kılıç yap demiş. Tamam, o zaman çabuk odunumuzu da kıralım. Odun kırıp geliyorum bir dakikaya. Evet arkadaşlar, 6 tane odun kırdım. Bunları dönüştüreyim çabuk. Dönüştürüyorum. Çiçek ne geliyor? Çiçek. Evet, ilk soruyu yaptık. İfşa videoları 1545. Kardeşim, istediğini yaptım. Evet, ikinci soruya geçelim. Marolo 1545 YT. Madenin demir bul ve set yap demiş. O zaman hadi ikinci soruyu yapalım. Madeni geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın bulduk. Şimdi buradan kazalım. 3 tane oldu. Tam 7 tane bulduk. Şimdi bunları eritip geliyorum ben bir dakikaya. Tamam arkadaşlar, bunları erittik. Şimdi set yapacağız. Sette kreatifde yapacağız. Beyin bedava. Setimizi de alalım. Beynini iyi kullanman lazım. Şimdi de game mode 0'a geçelim. Evet, setimizi de yaptık. O zaman üçüncü soruya geçelim. Üçüncü soru. Mesude Akte bir dakika. Mesude Akgedik. Taş kılıç ve taş kazma yap demiş. O zaman taş kazacağız. Evet. Şimdi taş kazmaya gidiyoruz. Böyle inelim çabuk. Bende 2 tane taş varmış. 3, 4, 5, 6, 7.
10 tane belki yeter ha. O zaman çıkalım bir. Deneyek. Yetiyor mu yetmiyor mu? Tamam, 14 taneymiş. 2 tane de odun kıralım. Tamamdır, crafting table'ımız var. Tamam. Hepsini de çubuk yapalım. Taş kılıçımızı yaptık. Lan! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane taş kılıç yaptık. Gene kazacağız. Kanka senin vereceğin işe ben. Tam çabuk 3 tane kazalım. Hepsini. Ben bunları ne yapacağım şimdi? Tamam kanka. Senin görevini de başardık. Benimle Taka diye biri yazmış. Benimle sunucunda vesat. Ben sunucu açmadım. Dünya kurdum, oyundan oynuyorum. Atamam o yüzden. Villa yap demiş. Villa yapamam kardeşim. Shadow villa yap demiş, yapamam. Bobby Studios. Netherite set ol, kendine köşk yap ve bunu bize göstererek yap. Kanka şimdi bak, senin istediklerini yaparsam video 25 dakikalık oluyor ya, senin istediklerini yaparsam 1 saatten de geçer. Anladın mı? O yüzden yapmıyorum. Elmas set ve elmas kılıç yap. Bunu yaparım. Cengo Gar yazmış. Hadi o zaman elmas set ve elmas kılıcımızı yapalım. Mod 1'e geçerek tabii ki de. Ben bedava arkadaşlar. Her şey yaparız biz. Şimdi çabuk. Böyle. Bunları çıkaralım da. Şimdi tak. Lan dur.
Evet, elmas setimizi de yaptık. Elmas kılıcımızı da alalım. Diamond Sword. Evet. Cengo Gari, senin istediklerini de yaptım ha. Böyle oldu. Şimdi Efe kanka, Efe Q diye biri yazmış. Kanka mole kendisi. 10 tane odun kır demiş. Tamamdır, kırıyoruz. Hadi o zaman Game Mode 0'a da geçelim. Game Mode 0. Hadi o zaman. Tamam, ben 10 tane odunu kırıp geliyorum. Evet Efe kanka, 10 tane odunu da kırdım. Görevini yaptım. Hadi o zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videoda görüşürüz. Bay bay.